Silsile-i Aliyye büyüklerinin isimleri. Sual: Silsile-i Aliyye büyüklerinin isimleri sırasıyla nasıldır? Cevap: Şöyledir. bir. Peygamber Efendimiz. iki. Ebu Bekr Sıddık. üç. Selman-ı Farisi. dört. Kasım bin Muhammed. beş. Cafer-i Sadık. altı. Bayezid-i Bistami. yedi. Ebul Hasan Harkani. sekiz. Ebu Ali Farmedi. dokuz. Yusufi Hemedani. on. Abdülhalik Gonçdüvani. on bir. Arifi Rivegeri. on iki. Mahmudi Encir Fagnevi. on üç. Ali Ramiteni. on dört. Muhammed Baba Semmasi. on beş. Seyyid Emir Gilal. on altı. Seyyid Muhammed Behaeddin Buhari. on yedi. Alaüddin Attar. on sekiz. Yakubi Çerhi. on dokuz. Ubeydullahi Ahrar. yirmi. Kadi Muhammed Zahid. yirmi bir. Derviş Muhammed. yirmi iki. Hacegi Muhammed Emkenegi. yirmi üç. Muhammed Baki Billah. yirmi dört. İmamı Ahmed Rabbani. yirmi beş. Muhammed Masum Faruki. yirmi altı. Seyfettin Faruki. yirmi yedi. Seyyid Nur Muhammed. yirmi sekiz. Mazhar-ı Canı Canan. yirmi dokuz. Seyyid Abdullah Dehlevi. otuz. Mevlana Halid-i Bağdadi. otuz bir. Seyyid Abdullah Şemdini. otuz iki. Seyyid Taha-i Hakkari. otuz üç. Seyyid Muhammed Salih. otuz dört. Seyyid Sıbgatullahi Hizani. otuz beş. Seyyid Fehimi Arvasi. otuz altı. Seyyid Abdülhakimi Arvasi. otuz yedi. Hüseyin Hilmi Işık Efendi.